Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ve Eli ile beraber yapay zeka ile Minecraft'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Arkadaşlar evet. Yine yanımda Eli var fakat Eli değişmiş. Eli'ye bir şey olmuş. Geçenki kara kız yok.
Yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Ben hala dolaşıyorum avare. Hani görsen beni konu divane.
Şimdi biraz daha güzelleşmiş bir olmuş. Neyse. De, deminkinden farklı ben de Niga değilim bu sefer. Ben de skinime geri döndüm. Sürümden dolayı kaynaklanıyormuş tahmin ettiğim üzere. Ama Eli artık daha güzel. Ben de. Ne haber Eli? Biz en son ne yapıyorduk hatırlamıyorum. Ev yapmışız en son. Video başlamadan önce biraz hata oluştu ve ev patladı da. Düzelttik. Oldu öyle şeyler biraz. Bugün ne yapacak? Bugün maceraya çıkacak. Şimdi buranın e, zaten burada şeyimiz var mı? Hemen spawn point çekelim buraya. Spawn point. Ah, tamam. Şimdi öncelikle Eli'ye Eli'ye komut vererek başlayabiliriz. Hadi gidelim. Bu, bu arada Eli biraz yavaş yazıyor öncesine göre. Önceden de yavaş yazıyordu da. Şimdi bayağı bir yavaş yazıyor yani.
Masere sigme hizrim nereye gideceğiz?
Ee, keşife. Hadi gidelim. Yemeğimiz yok da işte yemek bulmaya gidelim.
Kasef sigme hazırız nereye gidelim?
Beni takip et. Eli nerede lan? Oğlum oraya niye gitti o?
Harika bir birası bormak istediğin bir şey var mı?
Neresi oğlum? Beni takip et. Dur yanım.
Pesin geliyorum.
Peşinden gel. Heh, geliyor. Sen uğraşma hatta dur. T P Eli mor tavuk mor. Hı. <laughs> Selamünaleyküm. Artık yalnız değilim arkadaşlar. Artık ilaçlarımı aldım. Ha, değil mi lan? Ha? Ha? Yemek de yok da. Şurada bir at görüyorum. Uf, eşek de var yanında. Aa, tavuk. Tavuk yumurtasına koyalım.
Pesin geliyorum.
Peşinden çalıyorum. Biraz yemek bulalım. Yaz artık Eli. Elinin biraz şey yapması lazım. Hızlı yazması lazım. Aha yağmur ormanlarına. Aha.
Ekenu bazı hayvanlar var, onlara gidelim ve yemek bulmaya çalışalım.
Aha. Oo, çiçekler de var. Çiçeklerde bir telaş var. Öldüm la ben. Zırh yapabiliriz Eli artık. Keseceğim mi şu hayvanları? Ah, domaldı ben uçar. Hemen endişeye mal yok endişeye. Bunlar pişene kadar şu uf, ha, sonunda koyun. Aa, bir sürü ka- kavun karpuz var. Kavun karpuz. Aa! Tamam. Tamam, şunları kesek. Doğal yemek bunlar, doğal yemek. Gel lan haram. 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 Oğlum öleceğim la ben, dur şu kavunlardan kemirek. Ben koyun bulmaya çıkmıştım da. Koyun da iki tane bulduk. Eli ne yapıyor? Eli hala yazı yazıyor galiba. Eli nerede la? Allah, yağmur da başladı. Eli yok. Eli kayıp. Dur ben tipi attırırım. Oha, Eli canavar kesiyor. Ben eve gidiyorum o zaman. Dur Eli'ye tipi atayım. Çok merak ettim nerede. Eli bura nere lan? Bizim evin orada amına.
Oğlum hem yağmur üstüne gece oldu ya. Eli hadi eve gidelim. Ne oluyor lan? Ha- Hadi.
Şimdi bazı örümcekler bulmaya çalışacağım.
Neden amına? Örümcek. Neden? Hay yağmuruna da.
Tamam, gidelim.
Oğlum demin daha su şuradayken yazdığım şeye buradayken cevap verdi ama. O değil de ben bir time set çekeceğim yoksa bu gerizekalı ölecek. Eee, ee, aa baltam kırıldı.
Doğru söylenemin düşündüsün, bana ulaşmak için nereye gitmem gerekeceğini söyleyebilir misin?
Evet, nereye gitmem gerektiğini söyleyebilir misin? Tipi attırayım. Tipi atmış zaten amına. Hava çok güzel la. Yağmur mu yağıyor? Hava çok güzel. Örümcek. Yat. Gel. Hoppa yat aşağı. Gel biraz da buraya gidelim hele. Ah yemek. O kız çok tatlı la. Burada da bir sikim yokmuş. Biz niye buraya geldik? Ankara. Aha tavuk var. Iıı, tavuk kaçıyor. üç tane yumurtamız oldu. Üçünden ikisini de çıkarsa bak sizde var mı? Oo balkabaklarını görsün. İki tane alak da Enderman var bizim evin oralarda. Şimdi gelir Enderman. Al birini sana atayım. Ne? Ya yine mi ya? Yani yüze karşı. <laughs> Onu niye koydun?
Aha, oh be. Gelin lan. Tamam. Yatak sorunumuz bitmiştir. Kaç tane var? altı tane lazım. iki tane daha bulursak ne mutlu bize. Oha, o ne lan? Köy var la. Oğlum köy var la, ne koyununu boş ver oğlum. Orada bir sürü yatak var. Gel la köy, koy bulduk la, koy bulduk. Dur. Köy bulduk. Sevinç belirtisi. Oğlum köy var la, biz buraya ne yağmalarız la. Gel canım gel. Gel elim gel. Ele. Oy selamünaleyküm, ne ister? Sizin işiniz yok mu? Of golem baba, ne yapıyorsun ya? Gel de dur bir seni ben öldüreyim. Gel. Gel. Pis, pis, pis.
Kaybolduğuydaydım, benim kılıcım dadir, bana yiyecek something getirebilir misin?
Bana yiyecek something getirebilir misin? Bu şey değil mi? What dedin gülüm? Gel gel. Ben sana vermedim mi az önce, geri zekalı? Ne? Tamam, demir çağına geçtik. Köy bulmak on numara beş yıldız oldu. Şuradaki yatakları da iş koyak. Oh, turuncu yatak en sevdiğim. Oh! Yağmalama başlasın. Yağmala yağmala. Köye yerleşsek mi yağma? Köye yerleşelim bence. Uy, köye yerleşek daya, baksana ya mahsullere. Ya da öldürmesem mi bunu? Daha artık çok vurdum. Yavru büyürse, dur şunu öldürmeyeyim, yavru büyürse çiftlik kurarız. Artık yani dur kırmayayım da. Bu nasıl tarla yağmur? Aha. Oo. Ekmek can, ekmek nimettir.
Harika bir kalalım o zaman, bir yapmam gerekir?
Dur, elinin yatağını da yanıma koyayım. Hı. Şurada yatarız işte yan yana. Ama sizin niye işiniz yok? Bak ben sizi köleleştireceğim ya, haberiniz olsun. Oy, samanlara bak. Saman nedir? Nimettir.
Bir yapayım.
Yap. Hadi ben yapma diyecektim de yapsın. Madem istekli.
Kapıyı açsana ya. Bir şey yok zaten, siktir. Git sal kapıyı. Ama ne kodum sal ka- Dur be delirtti. Akasya.
Tamam, evi yapıyorum.
Vallahi çok geç yazıyor ya. Eyvallah haritacı. Oy hadi lan evle. Bu niye olmuyor? Niye vuramıyorum ben buna? Ha hadi evlerinize. Hadi. Bu köyün köyün golemini ben öldürdüm. Bundan sonra da padişahı benim. Yam. Aha. Ben bir I Q'yum. Böyle hasat zamanı hocam. Köyde hiç birinin işi yok ya. Bu ne ya? İş beğenmiyor gençler. Aç bakayım. Boş haritaya ben bir şey yapabiliyor muyum? Harita yapabiliyor muyum? Bak iki tane boş harita. Şurayı şöyle ıvır zıvır da boşaltak şuraya.
Hazır verse daha yapmam gerekiyor mu?
Oha, evi ne ara yaptı? Nereye yaptı o? Bekle. Nerede? Ev nerede lan? Oğlum ev nerede? Bu mu ev? Bu ne oğlum? Yeraltı evi mi? Bu ne ama? Bu ne eli? Ne bakıyorsun? Baksana adam bile şaşkın bakıyor. Eli yapacağını biz. Bok gibi ev. Ev. Evi biraz daha güzelleştir. Hani şimdi bok gibi oldum yaz oldu yazarsam ara vermez. Aramız bozulur yani. Yani burada ne bitmek bilmez, ne bereketli köymüş Allah'ım ya. Ya da biz mi bereketliyiz geldiğimiz gibi köy. Şoma şoma ağzımı sikeyim dediğim anda yağmur durdu ama.
Evi güzel sağlam.
Ne oluyor lan? Ananı sikeyim, adam hileyle hep hep hey. Ama yapay zeka olduğu için öyle değil mi? Doğru, yoksa nasıl yapacak? Lan bir daha geldi, <laughs> delirtecek bu vallahi dur. Weather Clear. O ne yapıyor? Bu ne yapıyor? Bu gay mi? Bu ne yapıyor? Bu gay mi? Ne yapıyorsun? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Eli ne yapıyorsun Eli? Eliyle yapmak yok Eli. Ev nerede amına? Uyu tarladan da güzel hasat. Eli dur! Eli ne yapıyorsun? Oyun çöktü amına. Bu mu ev?
Büyük ihtimal ev diye bunu yaptı da. Of, havuçlara bak ama. Üf, biz tek havuç mu olur la? Eli, heh, şükür de. Ev nerede la?
Bas hazır bir şey daha yapmam gerekiyor mu?
Bahçe değil. Ev yok ki bahçe olsun. Ev nerede? La adam bahçe yapmış, evimiz yok. Baksana, bu ne? Bu ne la? Heyecanlı bekleyiş. Konuş
Konuş artık.
Üzgünüm, erkek mesajı anlamadım. Lütfen açıklar mısınız?
Hı hı. Ben niye İngilizce yazdıysam? Oo, yatağımızda konmuşlar. Siktirin gidin la. Eli. Oğlum. Kodum siktir git la. Sen siktir git. Eli.
Sen bir vardı yeni bir may yapayım?
Evet. Bu evi yap. Oğlum. Kalk la yataktan.
Günaydın, iyi uykular mı gördü?
İyi uykular mı gördü? Yanıma yatsana ya. Eli. Amına siktim sen çocuk. Nerede o? Orospu çocuğu. Eli gel yat. Gel. Ve yat. Amına kodumun veledi. <laughs> Beni deleme. Baltamı kırdı. Amına siktim git la. Senin amına koruma. Siktirin lan. Oh be. Lan sen nereden geldin?
İyi uykular mor evakmır, ben ayarım.
Hadi uyuyak. Şükür ya. <laughs> Şunu yapmak çok da zor değildi ya. Var bir hayalimiz. Oo. Güzel uyudun mu gece? O kimse evin önündeki zombi anasın.
I I learn more about Ben Iram.
Ay yorum. Sabah oldu oğlum, nereye ne oynuyorsun? Cesedi boş alalım. Gitmeden önce buradan her sikimi toplayacağız. Aa dur. Aa kömürümüz var la bizim. Bundan yapamıyor muyuz? Milyon tane. Al yarısı senin. Al yarısı senin. Ee, al yarısı senin. Şöyle haram yiyelim biraz. Oha. Bir tane kalkan şart oldu ya. Dur hanımıma da yapayım bir tane. Buyur. Püf, direkt yedi bak. Benimki nerede? Hadi çıkabiliriz. Bütün köyü öldüreceğim bak en sonunda ha. Nüfusu düştü köyün amına. Evlere şenlik. Biraz daha yağmalamaya devam edebiliriz. Oo bir dakika la, havuç mu istiyorsun la sen? Gel bakayım bak, biraz ticaret yapak la, o kadar aynı köyün yolcusuyuz. Ver bakayım bir tane şundan. Hop amına sikeyim. Şöyle bir tane kafaya koydum bir sikerim. Kim dolandırıyorsun lan sen? Kimin köyündesin? Gel bebeğim gidelim. Dur hoppa fake. Ben harita yapacaktım en son bak. Unutturdu got. Nasıl yapıyoruz? Anlamadım. Hadi gidelim. Hadi daha gidelim. Bak şimdi ne yapacağım.
Piş piş. Hı, hı, hı. Ha, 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 ha. Oğlum da çok tatlıymış bu aslında. Nigayken kötüydü de şimdi baksana bayağı iyiymiş.
Seni biz abi yaptık lan. Seni biz abi yaptık oğlum. Sen döndün ilk mermini bize patlattın lan. Demedim mi bunlar çıkar beni parça parça ederler. Az kaldı Gökhan, az.
Siz çöker, ah çok güzel. Yaşıyoruz öylece asfalt kadar. Kim boynu
Bayağı iyiymiş. Bak bak bak. Çek bakayım. Şuradan bir arkadan. Bir kalite kontrol. Bizim yalnızlık seviyesi. Hadi gel gidelim ya, boş ver. Olmuyormuş. <laughs> Şu anda yapay zekaya bir şey soracağım ben. Aa bu ne la? Bu ne oğlum? Bu ne la? Bu ne? Bu ne la? Bu ne? Aa öldü, bu ne? Armadillo kabuğu. Bu nasıl armadillo? Niye bu tepki vermiyor? Aa yürüyor la. Bu ne? Neyse gel gidelim la. Biz nereye gidiyoruz? Köyü kaybedeceğiz ama. Aa tavuk tavuk tavuk. Benim eğim ama. Hiçbir sikim de yok burada. Gidelim de şu dağı kazalım. Aha maden. Çok maden ama. Hadi maden yapak. Bizim hayvanatorluk. Sende X-ray vardı la değil mi? Hadi gel bakayım X-ray'ını göster bize.
Madeni inşa edelim.
Madeni mi inşa edeceksin? Hadi la sende X-ray var, hadi götür bizi gittiğin yere. Neyi bekliyorsun oğlum? Baba içine girdim. Of of of. Evet. Evet. Ben böyle aşağıya kazıyorum eşek gibi.
Kömür yok mu? Kömür. Ha, kömür var. Kömür. Ya bir bok çıkmazsa ne göt olurum. Anan. Oğlum vallahi bak kurgu değil ha. Bir bok çıkmazsa ne göt olurum.
Madencilik bitti, şimdi ne yapmalıyım?
Madencilik bitmedi amına. Demir kazmamız lazım. Ee, öldük. Dur, kapı var mıydı bende? Kapı yoktur. Sakin bak. Bir Minecraft M C sunucusunda yapmanız gerekenler. Ölmemek. Ölmeyeceksin. Eli siktir git, nefes al. Eli öldüm. Tamam bak. Öncelikle bir pardon Eli. Eli oyundan çıktı. Eli oyundan çıktı. Eli. Eli oyuna girer misin Eli? Eli küstü amına koyayım. Küstü piç. Eli dur Eli. Kızım yanlışlıkla vurdum diye. Lan ne oluyor? Eli yine çıktı. Eli küstü arkadaşlar. Evet, ben tek yer devam edeceğim. Ne kadar yapay zekada olsa duyguları var yani. Ama kapı nerede? Of. Orada bir sikim yokmuş geri dönek. Burada hiçbir sikim yok. Ben geri döneyim en iyisi. Eli neden çıktı ben hala anlamıyorum. Yine terk edildik aga be. Oh. Ya eli yine. Bunu nasıl yaptım lan ben? Abi niye terk edildim ben yine anlamıyorum ki ya. Hayvana torluk bizim. Şurada da bir şey çıkmazsa artık yani. Hiçbir şey yok mu yani burada yani yani. Aa git. Paşali. Gel. Nasıl yedim ben onu?
Yarrağımı ye. Evet, köye geri döndük. Bak yine götten yiyorum. Aa, git. Git. Hey, hey. Git. Oh. Bekle. Aga be.
Mbappe yine orada kim var? Orada genelde Neymar olurdu işte. Oralarda Neymar olurdu işte. Hayalini kurdu Mbappe. Yok. Neymar yok.
Ben hala dolaşıyorum avare, hani görsen beni konu divane.